2025'in ilk dakikalarında tabii çok sevindirici bir haber geldi. Kerem bebek dünyaya geldi ve şu anda da ziyaretçilerini kabul <laughs> etti diyebiliriz. Sağlık Bakanı Profesör Doktor Kemal Memişoğlu ve İstanbul Valisi Davut Gül ve Esenler Belediye Başkanı Mehmet Tevfik Göksu ve Başhekim Uzman Doktor Yüksel Özdemir de hastanede yeni yılın ilk dakikalarında Kerem bebeği ve aileyi ziyaret ediyor diyelim. Yeni yılın ilk dakikalarıyla birlikte dünyaya yeni bir umut ışığı doğdu dedik. 2025 yılının ilk bebeği Kerem bebek sağlıklı bir şekilde İstanbul'da dünyaya geldi. İstanbul Esenler Kadın Doğum ve Çocuk Hastalıkları Hastanesi'nde sevinç çığlıkları yükseldi diyebiliriz. Bizler de sizlere bu görüntüleri şu anda ziyaretleri kabul eden annemizle gösterelim. Hastane yetkilileri anne ve bebeğin sağlık durumunun gayet iyi olduğunu belirttiler. Kerem bebeğin doğumunun normal bir şekilde gerçekleşti ve herhangi bir komplikasyon yaşanmadığı ifade edildi. Aile yakınları ve sevenleri de tabii minik Kerem'i görmek ve aileyi tebrik etmek için hastaneye geldiler. Fakat tabii sağlık açısından belirli kurallar vardı. Onlar kutlamalarını yapıp odadan çıkartılmışlardı. Çiçeği burnunda annemizden bahsedelim, Fatma Hanım. Kendisi Batman doğumlu, ev hanımı. Dördüncü doğumunu bugün gerçekleştirdi ve dört çocuğu da erkek, bizler de maşallah diyelim.
Allah'ın iyisi. Ne kadar
Şöyle içeri doğru geçelim ziyaretimize.
güzel. Annesi çok teşekkür ederim. Ona küçük bir altın takalım, olur mu?
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederiz.
Aferin.
Çok sağ olun.
Evet.
Ben de takayım Sayın Bakanım.
Hadi.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Ama
Anneye madalya takmak lazım ya çiçekler.
Allah hayırlı eylesin. Allah mübarek etsin.
Allah razı olsun inşallah. Çok teşekkür ederim.
Evet, burada çiçeği verelim annesi
Cenab-ı Hak hayırlı ömürler versin inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Fatmacığım.
Çok sağ olun.
Güle güle büyütün.
Allah razı olsun.
Babayı da tebrik ediyoruz. Evdeki üç çocuğa bakıyor.
Allah razı olsun. Evet, mecbur.
Evet, mecbur. Hadi bakalım.
Sayın Bakanım, bir hediyemiz daha var. Şöyle vereyim.
Evet. <coughs> Sayın Valim buyurun. Dediğimiz şu.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hadi bakalım. Evet, Kerem Ali bu dünyaya hoş geldin.
Allah bağışlasın.
Güzel yerde Allah seni dünyaya getirdi. Hem ülkemizde hem İstanbul'da hem böyle güzel bir hastanede. Allah bahtını hep açık etsin inşallah.
Allah razı olsun inşallah.
Allah'a emanet ol. Hadi kendine dikkat et.
Siz de inşallah. Çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun kardeşim.
Ayağınıza sağlık.